Arkadaşlar merhabalar, ben Akkuş, kanalıma hoş geldiniz. Yine enerjik, bomba dolu, çok güzel bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu gönder toplayalım. Hemen alıp geliyorum. Allah! Allah, bismillah. Evet, bugün çay kur... <laughs> Aman tanrım. Evet, bugünkü videomuzun konusu gördüğünüz gibi gönder toplayalım, gönder toplayalım serisinde Uşak'tan Arif kardeşimiz bize güzel bir kasasını göndermiş. Ben tabii ki içerisinde neler var neler yok biliyorum ama sizin merak ettiğinizi de biliyorum. Lafı çok uzatmayacağım arkadaşlar. Arif kardeşim P U B G Mobile yayıncısı. TikTok üzerinde kendi çapında P U B G Mobile yayınları açıyormuş ve bu bilgisayar arkadaşlar sahibinden nokta com üzerinden, kesinlikle reklam, sponsor vesaire değildir. Kendisi sahibinden nokta com üzerinden bazı parçaları sıfır, bazı parçaları ikinci el olarak aldım abi dedi. Normalde otuz beş kırk bin lira civarını buluyor tek tek alırsan şu anki dönemde dedi. Ama bana yirmi iki bin liraya mal oldu dedi. Ben de çok merak ediyorum. Bakalım bakalım içerisinden neler çıkacak. Hemen açıyorum. Dur şunu indirelim. İndiremiyoruz, yapışıkmış. Açılsana ya. <laughs> Mal pahalı olunca tabii böyle kargosuna da özen gösteriyor insan. Dur bakayım ne geliyor. Bismillah. Bu ne? P C U geldi arkadaşlar. İlk parçamız P C U. Corsair'ın C X yedi yüz elli F modeli arkadaşlar. Dursun köşede. Her taraf gene poşet olacak. Anakart geldi, anakart. Sıcak sıcak. Bakalım neymiş. Bak kutu biraz hırpalanmış ama anakartı siz gördüğünüzde anlayacaksınız arkadaşlar. Bu sistemin ne olacağını ben tahmin ediyorum. Beyaz. Bir şey daha var. Oo aman tanrım, bu ne? Uzay mekiği. Şurada bir ekran kartı görüyorum. Şöyle bir poşetlerinden kurtaralım. Bu folyoya niye sarmış onu anlamadım. Radyasyon geçirmesin diye mi acaba? Ya ben dayanamıyorum, yırtacağım bunu ya. Evet arkadaşlar. Ters. Evet arkadaşlar, bir tane R T X üç bin altmış Ti geldi. Radyasyon poşetini de atalım. Bunun içinde başka bir şey yok. Hemen şöyle kasadan kurtaralım. Ben yine de ne olur ne olmaz diye içine bakıyorum. Belki bir şey çıkabilir. Şöyle kasayı açalım arkadaşlar. Bismillah. Evet bakın içerisine doldurmuş arkadaşlar, ne var ne yok. Ben de diyordum ki hani kutunun içinden bunlar çıktı. İşlemci nerede, RAM nerede, S S D nerede? Hepsi buradaymış. Açınca dökülmez inşallah. Bir tane böyle bir kutu geldi. Bir tane S S D. Bir tane böyle RAM'ler falan herhalde. Şu neymiş? Lian Li'nin parçaları sanırım. Bunun içinde bir şey yok. Boş bu. Kandırık attı. Fake attı bize. Lian Li'nin kağıtları falan. Evet bak çok güzel bir şey geliyor poşetin içerisinden. Yine Corsair. Yine beyaz H yüz i Elite Capellix arkadaşlar. Şöyle bir Corsair'in yanına koyuyorum. Lan her yer poşet oldu ya. Bunu zaten görüyorsunuz ne olduğunu. Kaçlık? bir terabayt Samsung Evo dokuz yüz seksen Pro arkadaşlar. Damadın babasından poşet. Bu neymiş? İşlemci nedir sizce? Yorumlar kısmına yapıştırın bakalım. İşlemci nedir arkadaşlar? Ne olabilir? üç bin altmış Ti ekran kartında ne o işlemci olabilir? Düşünün. Yazın yorumlara. Bu nedir bu? dokuz. Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz X arkadaşlar. Peki diyeceksiniz ki R T X üç bin altmış Ti gibi bir ekran kartına neden Ryzen dokuz? Çünkü videonun başında da söylemiştim. Kardeşim Twitch yayıncısı, Twitch'te P U B G Mobile yayınları yapıyor ve abi ben bu sistemi bir yıl içerisinde düzdüm. Parça parça düzdüm. Bir daha alma şansım yoktu. Her şeyin en iyisini almak istedim dedi ve Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz X almış arkadaşlar. Çok güzel ama kargo poşetlerinden sıkıntı geldi. Tabii ki burada da son parçamız RAM'lerimiz. Bunu çeksek gelir mi? Evet, geliyor. X P G'nin Spectrix serisi R G B'li arkadaşlar, sekiz gigabaytlık dört bin yüz otuz üç megahertz RAM'i. Bir zamanlar iki bin yüz otuz üç megahertz vardı. Şimdi dört bin yüz otuz üç megahertz oldu. Allah sonumuzu hayır getsin. Diğer RAM de aynı arkadaşlar. D D R dört R G B'li dört bin yüz otuz üç megahertz'lik Spectrix RAM'ler. Güzel kardeşim hangi parçayı ikinci el, hangi parçayı sıfırdan aldı bilmiyorum arkadaşlar. Ama işlemcinin ağzı açık, S S D açık, P C U açık, anakart açık, RAM'lerin de ağzı açılmış, ekran kartının da ağzı açık. Ama bana söylediği bazı parçaları sıfır, bazı parçaları ikinci el olarak aldım abi dedi. Kendisine hayırlı olsun diyoruz. Ben şu ortalığı bir toparlayayım. Avrat beni öldürecek. Ondan sonra da montaja başlayalım. Daha sonrasında da güzel birkaç tane oyun testi yapar ve videomuzu bitiririz arkadaşlar. De hadi montaja.
I've been trying to fight the demons in my mind. I'll prevail with every battle if I'm right. Guess my aim was off, the target's out of sight. Would I be better if I left it all behind? 'Cause we could find a way, we could find a way. Find another place where we can just escape. We could find a way, we could find a way. Find another place where we can just escape. We could find a way. We could find a way, we could find a way. Find another place where we can just escape. We can find a way, we could find a way. Find another place where we can just escape. We could find a way.
We can find a way. We can find a way. Just take my hand. We'll leave this place behind. No second chance. I know there's more to find. 'Cause we could find a way. We could find a way. Find another place where we can just escape. We could find a way. We could find a way. We could find a way. Find another place where we can just escape. We can find a way. We could find a way. Find another place where we can just escape. We could find a way.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Arif'in kasasının kurulumunu yaptık ve gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Sıvı soğutucu beyaz, kasa beyaz, anakart tam beyaz değil ama üzerinde beyaz detaylar hakim. RAM'ler R G B'li, kasa R G B'li ve beyaza R G B'nin gerçekten çok yakıştığını söyleyebilirim. Kasa Arif kardeşim hayırlı olsun. Arif dediğim gibi TikTok'ta P U B G yayınları yapabilmek için Ryzen dokuz gibi çok güçlü bir işlemci almış arkadaşlar. Ve ileriye dönük bir daha para harcamak istemediği için Asus'un R O G Strix R T X üç bin altmış Ti'ni almış ki zaten grafik tarafında uzun yıllar kendini götürebilecek bir ekran kartı. Ben sistemin parçalarını zaten açıklamalar kısmına yazarım. İsteyen arkadaş oradan girip zaten teknik özelliklerine Google üzerinden bakabilir. Bu teknik detay, sponsor vesaire videosu değil de Arif kardeşimizin kasasını güle güle kullansın videosuydu arkadaşlar. Ben önce bir açtım, Valorant oynadım. Tabii ki kurulumunu yaptım arkadaşlar. Valorant'ta yükledim. Bir Warzone yükledim. Bir de sistemde God of War deneyeceğim arkadaşlar ve videoyu çok uzun tutup sizi sıkmayacağım. Bence çok keyifli bir video oldu. Bu kadar emeği görmezden gelmeyin arkadaşlar. Hemen şu aşağı kısımdan videoyu beğenin ve abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bizim Gönder Toplayalım serisinde herhangi bir ücret almıyoruz arkadaşlar. Eğer Gönder Toplayalım serisine katılmak istiyorsanız kanalımızın hakkında kısmındaki mail adresinden bize ulaşarak Gönder Toplayalım serisi hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Lafı çok uzattık. Haydi bakalım bir oyun testlerine bir bakalım. Ryzen dokuzla neler yapabiliyormuşuz bir görelim. De hadi oyuna. Tabii önce bir kapağını kapatalım.
Evet arkadaşlar, sistemdeki ilk oyunumuz Warzone tabii ki. Warzone'la şu anda en yüksek ayarlardayız. Birazdan zaten inince göstereceğim. Şu anda lobi kısmı aslında, yani şu anda da göstersem olur da şu ağacı çarpmadan. Hop buraya atlayalım. Bu neymiş? Ne burası? Bidon bidon var. Bir şey yok. İnenler nerede? Neredesiniz? Neredesiniz? Şuraya yatayım. Şuraya yatayım şöyle. Hemen ayarlar kısmına girelim. Options kısmından grafik kısmında full screen yüz kırk dört hertz bin dokuz yüz bin seksen dikey eşitleme gördüğünüz gibi kapalı arkadaşlar. Quality kısmına geldiğimizde de ayarlar normal, high, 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 enable, near vesaire demiş arkadaşlar. Render resolution yüzde yüz, field view seksende oyuna bu şekilde bir dalalım. Oo, millet atlıyor patır patır. Bu arada monitörümüz Full H D arkadaşlar. iki K monitörümün yeri şu anda çok zorda olduğu için inanın çıkartmaya üşendim. Yoksa normalde bu sistemin hakkı iki K arkadaşlar. iki K'da oynasak bence sanki daha güzel olur gibime geliyor. Şu anda da gayet oynanabilir bir seviyede. Sonuçta online bir oyun oynuyoruz ve kablosuz bağlantı yaptığımız için ping problemi oluyor, ağ gecikme olayı oluyor. Baya baya bir sıkıntılı. Şu bu tarafa çok gelen yok herhalde gördüğüm kadarıyla. Şuraya inen var. Ben şurada bir paraşüt kessem ne olur? Düşer ölürüm değil mi? Şu evle başlayalım. Şöyle şuraya bir hemen acil iniş. Ay. Wow. Dur. Şuradan gelenler vardı, inenler vardı. Var. Aha aha. Büyük, büyük. Lan bu ne zaman inmiş buraya? Haydi. Arkadaş sen oraya ne zaman indin de, ne zaman beni gördün de, ne zaman vurdun da, Allah kahretmesin seni ya. Dur hemen şuradan bir şeyler toplayalım. O ne ya? Bunlar ne? Bomba. Al al al. Bak. Bam. Aha vurdun mu lan? Yoksa vurdum mu ben onu? Burada var ya bak çok ters, şuraya adam indi bak. Az önce beni vuran değil mi lan o? Şurada bir adam. Vur onu. Neredesin lan? Kaçtı. Bak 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 bana ateş ediyor bak. Ben de bu oyunu çok bilmiyorum. Nereye ne yapayım? Aha biri daha ateş ediyor. Bak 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 bak. Aha. Tüh. Öldürdü bizi arkadaşlar. Neyse, değerleri gördünüz. yüzde doksan yedi doksan sekiz full bir grafik kartı kullanımı var. elli yedi derece ki bu zaten Asus R O G Strix olmasının bir avantajı arkadaşlar. yedi gigabayt bir video belleği kullanımı var. yüzde kırk işlemciyi kullanıyor. İşlemci de çift fanlı soğutucu olmasına rağmen gerçekten oyun içerisinde güzel değerlerde. altmış beş derece dört bin altı yüz küsürde çalışıyor. on beş gigabayt RAM kullanıyor ki ben orada normalde sekiz RAM demiştim arkadaşlar. Yani ben sekiz sekiz on altı zannetmiştim ama kitin içerisinde sekiz çarpı iki varmış. iki tane RAM olduğu için otuz iki gigabayt RAM'imiz varmış arkadaşlar. Aldığımız F P S'leri gördünüz. Ortalama yüz elli yüz altmış falan. Tabi bunda internetin de sıkıntısı var arkadaşlar. Ee, bir God of War'a bir bakalım isterseniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuz God of War. God of War'da öncelikle şu ayarlar kısmından display kısmını göstereyim. R T X üç bin altmış Ti bin dokuz yüz bin seksen Dikey eşitleme gördüğünüz gibi kapalı. D L S S falan kapalı arkadaşlar. Şu anda grafik modunda gördüğünüz gibi ultra ayarlardayım. Geri tekrar şöyle bir dönelim arkadaşlar oyun içerisine. Şu anda aldığımız F P S yüz otuz diyor. Aa, dövüş sahnesi varmış. Dur şuna bir girişek. Al al al. yüz on beş, yüz on altı, yüz yirmi. Oo, herifi duvara yapıştırdım bak. Al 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 al. Kalkanla vurayım. Dur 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 bir dakika dur. Dur. O ne lan? O nasıl bir el arkadaş? Kılıçlarımı çektirtmem oğlum bana. Bana kılıçlarımı çektirtmeyin. Sonra girişirim tekme tokat. Öldürürüm bak ha. Allah ne verdiyse dalarım. Sana sana dalarım. Of. Boynuna balta geçirdik. Abav. yüz otuz, yüz otuz iki. Şu anda grafik kartının gördüğünüz gibi neredeyse tamamını kullanıyor arkadaşlar. Dur şöyle bir girişek. O giriştikçe herif mavi oluyor. Grafik kartı şu anda yetmiş iki derecede arkadaşlar. yedi gigabayt civarında bir gördüğünüz gibi video belleği kullanımı var. İşlemciye dokunamıyor. Ryzen dokuz olduğu için arkadaşlar yüzde yirmi yedisini kullanıyor. altmış bir derece. Sıvı soğutucu burada gördüğünüz gibi işini gayet güzel bir şekilde yapıyor. dört bin altı yüz megahertz'de on gigabayt bir RAM kullanımı var. yüz on yedi yüz on sekiz F P S'lerde bayağı hareketli bir sahnedeyiz. Gördüğünüz gibi en yüksek ayarlarda. Şu Baldur'a bir dalayım. Biz bunu öldüremiyoruz zaten. Bir yerden sonra herhalde yanlış hatırlamıyorsam anası geliyor. Oğlum öldürme falan mı yapıyor? Bu ölüyor. Bir şeyler oluyor. Ben de hatırlamıyorum. Bitireli bayağı oldu arkadaşlar. Boşa uğraşmaya gerek yok. God of War gördüğünüz gibi bu şekildeydi arkadaşlar. Kardeşim hayırlı olsun. Bir de Valorant deneyip oyun testini bitirelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki oyunumuz Valorant. Hemen şuradan ayarlardan neyi göstereceğiz? Görüntü. Tam ekran bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Pilde F P S'i kısıtla falan, bunların hepsini bir kapatalım bakalım ne olacak. Grafik kalitesi yüksek yüksek yüksek. V net açık, dikey eşitleme kapalı, M S A dört x, eş yönsüz filtreleme sekiz x, netliği arttır ve beta deneysel keskinleştirme kapalı, gerisinin hepsi açık. Ben genelde bu şekilde oynuyorum. Bir spike hücum demeseydik aslında ölüm maçı da olurdu ama neyse, yapacak bir şey yok, girdi artık. O ne lan? bin iki yüzü gördüm ben orada. Hmm. Lobide uçtu arkadaşlar. Ne alalım? Neon, Neon aldı. Raze alalım. Kitle hemen. Kaptan Neon'u kitledi. Biz de Raze'i kitleyeriz. Şu anda adam seçme bölümünde baya baya dokuz yüz yirmi dokuz yüz otuz F P S diyor. yüzde doksan bir grafik kartı kullanımı var. elli sekiz derece. Tabi video belleği kullanımı gördüğünüz gibi yok. İşlemciye çöken bir oyun olduğu için şimdi oyun başlayınca bakalım işlemciye neler yapacak. Ya aslında Ryzen dokuz gibi bir işlemciye dokunamaz ama yine de Valorant gibi bir oyunda ne kadar işlemciniz iyi olursa alacağınız F P S de o kadar iyi oluyor arkadaşlar. Şu anda bin seksenin en üst ayarlarındayım. Yani ultra diyebileceğimiz Seviyedeki ayarlarındayız arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Görüntü kısmından benim oynadığım ayarlarla değil de M S A zaten dört x'te, eşyonsuz filtrelemeyi de on altı x yapalım. Netliği arttır ve deneysel keskinleştirmeyi de açalım. Bütün ayarlar şu anda en üstte oldu arkadaşlar. Şu anda aldığımız F P S üç yüz doksan, pingimiz on sekiz. Ama pingde böyle farklılıklar olabiliyor. Evet, neon açtı. O o o o o o. La biri ateş etsin şuna ya. Bombayı attık. Aha, kör olduk. Buradan gelen yok. Lan nereden var? Oba! Nereden geldi o ya? Bak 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 bak. La solda solda oğlum. Bak bak bak. Bak ölecek bak bak. Ha, silahı da bitti manyağın. N N S içimizden G Ç S S. Evet arkadaşlar, şöyle bir değerlere bakalım. Grafik kartını gördüğünüz gibi yüzde altmışlarda yetmişlerde kullanıyor. elli dokuz derece. iki gigabayt video belleği kullanımı var. yüzde yirmi işlemci kullanımına elli sekiz derece. altı buçuk gigabayt RAM kullanımı var. Gördüğünüz gibi üç yüz altmış dört yüz F P S dolaylarında dolaşan bir F P S'imiz var. Monitörümüz yüz kırk dört hertz. Hani olsa da olur, olmasa da olur aslında ama bom. Ya onu ben alayım mı? Şunu ben alayım mı? Hop. Ah! Neon ne yaptın bize? Ya Jet bizi niye korumadın sen ya? Ulti basacaktım ben ya. Bizimkiler kabala ölüyor arkadaşlar. Ha neyse, ultim duruyor. Ultimi şuradan kabalama atayım ya. C'den ilk gelene yerleştireyim. Ölmezsem eğer. Evet, orada bir ulti daha var. Dur bakalım. Neredeydi adam lan? Adam neredeydi? Şuraya bir bomba atalım. Oha, Neon'a bak. Seni Neon seni. Şuraya bir bomba atayım. Oha. Kaç kaç kaç. Burada burada öleceğiz. Onun için hiç uzatmayalım. Biri orada. Aa, ikisini de öldürdüler. Helal be. Helal be. F P S'i falan siz takip edin arkadaşlar. Bu son oyunumuz. Yani Valorant son oyunumuz arkadaşlar. Bundan sonra oyun test etmeyeceğim. Kapanışa geçeceğim. Onun için siz şöyle bir takip edin. Ay! <laughs> Valorant da bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi final. Evet arkadaşlar, saçma sapan bir Valorant maçından sonra sizlerleyiz. Gördüğünüz gibi sistemi kurduk, montajını yaptık, oyunlarımızı oynadık. Keyifli dakikalar geçirdim. Kurarken ben çok eğlendim. Buradan Uşak'a sevgilerimi sunuyorum. Arif kardeşimin kasası hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Güzel günlerde kullansın. Arif de TikTok'ta yayın açıyormuş. Onun da TikTok linkini merak ederseniz eğer aşağı açıklamalar kısmına koyacağım arkadaşlar. Kasayla alakalı sorularınızı kendisine de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu kadar emeğin karşılığında da videoyu beğenip like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.